Sevgili kova ve yükselen kovalar, 21 Ekim'den itibaren Güneş'in kariyer eviniz olan 10. evinize geçişiyle birlikte önümüzdeki 30 gün boyunca hayatınızda çok güçlü bir yükseliş süreci başlıyor. Zaten Mars da bu alanda size enerji ve mücadele gücü verirken Merkür de doğru kararlar alabilmeniz için destek sağlıyordu. Şimdi Güneş'in de buraya gelmesiyle birlikte hem iş hem de özel hayatınızda artık yepyeni bir dönem açılıyor. Bu süreçte aslında kaybettiğiniz ya da yıpranmış görünen statünüzü yeniden kazanma, hatta bunun üzerine çıkarak adım adım daha üst seviyelere ulaşma şansı bulacaksınız diyorum. Kariyerinizde ya da toplumsal aslında konumunuzda olduğunuz her başarı, buralardan aldığınız her başarı bir sonraki adımda sizi daha da ileriye taşıyacak. İşsiz olan kova burçları için yeni iş fırsatları kapıda diyorum. Çalışanlar içinse terfi, zam ya da yetki artışı gündeme gelebilir diyorum. Ve yine toplum içindeki bu görünürlüğünüz daha da bir artacak sevgili kovalar. Performansınız, uzmanlığınız ve doğru kararlarınız aslında sayesinde çevrenizdeki insanlar sizi daha çok bir fark edecek ve takdir edecekler aynı zamanda. Çalıştığınız alanda ödül, övgü, maddi kazanç veya sadece saygınlık anlamında taçlandırılma da yaşayabilirsiniz. Yine sosyal etkiniz artarken kişiliğinizin ağırlığı ve toplumdaki aslında sözünüzün kıymeti de daha yükselecek sevgili kovalar. Bu hafta ve devamında aslında ortaya çıkan gelişmeler bir nevi geleceğinizin yönünü de belirleyecek zaten. Kariyer, aile, toplum veya bireysel hedeflerinizle ilgili attığınız adımların uzun vadeli etkileri olacak diyorum. Venüs'ün tabii ki 9. evinizde bulunmasıyla birlikte elde edeceğiniz başarıların kalıcı bir ivme yaratacağı da görünüyor. Eğitim, yine seyahat, yurt dışı bağlantılı işler ya da belki hukuki süreçlerde de şansınız çok açık olacak. Kısacası kova burçları için bu dönem sıradan aslında günler değil, büyük düşünme ve büyük projelerle aslında uğraşma zamanı olacak. Yine uluslararası projeler, geniş kitlelere hitap eden çalışmalar, aynı anda birden fazla işi yönetme ve liderlik rolleri bu dönemde sizin için çok daha görünür ve ulaşılır hale gelecek. Gökyüzü doğru yönlendirildiğinde hem kendiniz hem de aileniz hem de toplum için kalıcı katkılar sunabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Eğer bu yoğun tempoda yoğunluk, dağınıklık, yorgunluk veya talihsizlik kendinizde hissedersiniz, disiplininizi lütfen korumaya özen gösterin. Ek olarak günde 5 defa Şems suresini okumak ve mavi safir taşını taşımak enerjinizi gerçekten toparlamanıza, olumsuzluklardan aslında korunmanıza yardımcı olabilir sevgili kovalar. Özetle toparlamam gerekirse bu hafta sizin için geleceğin yolunu açan güçlü bir dönem başlıyor diyorum.
Artık gökyüzü sizi böyle daha görünür, daha etkili, daha güçlü kılmak için el ele vermiş bir durumda. Lütfen büyük düşünün, cesaret edin ve bunları iyi yönetin. Çünkü önümüzdeki süreçte sizin yükselişinizin sağlam temellerini bugünler atacaktır. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.